Daha uzun açıklamayı sonrasında imza töreninde gerçekleştirecek.
Gel abi.
Evet, e, tabii yani Trabzon'a yeni gelmiyorum ama bugün değişik bir duygularla gelmiş oluyorum. Giderken işlerim de vardı, İstanbul'a gittim. Başkan da aradı, konuşalım diye. Ama dönerken Trabzon'a bir görev içinde gelmiş oldum. E, Trabzonspor tabii benden önce, bu dönemden önce Abdullah Hoca'yla çok başarılı işler yaptı. Son müsabakaya da İhsan Hoca çıktı. Onlara teşekkür ederek yeni bir dönem başlayacağını görüyoruz. Ee, yönetim kurulu ve başkan e, benimle e, e, görüşmek istedi. Gel dediler. Biz de geldik işte. Ama daha geldiğimiz ilk gün. E, ben de yarın takımla beraber olacağım. Durum değerlendirmesi yapacağız. Tanıdığım bir şehir, bildiğim bir yer. E, zor bir dönem, onu da biliyorum çünkü başarılı olmuş, şampiyon olmuş, ses getirmiş bir takımın e, başarı sonrası sıkıntıları daha ağır olabiliyor. O travmaları atlatıp yepyeni bir düşünceyle yeniden bir takım yaparak hem Trabzonspor'un kendi ürettiklerini hem de yarışmada iddialı olmak için alacağı oyuncularla başarılı bir Trabzonspor, güzel futbol, iyi sonuç isteyen e, bir takım görmek istiyoruz. Zaten istenen şey de oyuncunun oynadığı oyundan keyif alması, taraftarın da bunu keyifle izlemesi, hepimizin de gurur duymasıdır. İnşallah en güzeli olacaktır.
Duygularınız nasıl hocam?
Duygular, e, şimdi şöyle yani bunu e, sözle ifade etmek doğru değil ama şunu söyleyeyim.
Trabzon, Trabzonspor, Şenol Güneş.
E, yeni bir işe başlıyormuş gibi hissediyorum ama şimdiki heyecanım gençliğimdeki heyecan gibi değil. O zamanki heyecan e, bastırılmazdı, kontrolü zordu. Şimdi duygular bir mantıkla birleşeceği bir dönem yaşıyoruz. Çünkü buradaki sorumluluğumuz tecrübeyle sonuçlanacak. Çünkü o tecrübenin katkısıyla e, evet ben de olacağım ama birlikte nasıl olacağını konuşacağım, anlatacağım. E, Trabzon bunu istiyor, bekliyor. Geçmişte ilk çıkışta yalnızlık hissedebiliyordun, yalnız kalabiliyordun. Şimdi kimseyi yalnız bırakmıyorlar. Hele de teknolojinin, dünyanın bu kadar globalleştiği dönemde insanlar tek başına bir iş yapamazlar. Ama tek kişilerin, liderlerin yol göstermesi, e, rehber olması çok önemli. Umarım ki benden beklediklerini taraftara ben veririm. E, yönetime, e, camiaya güzel bir ışık veririz. Onu yapmaya çalışacağız.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Sonra görüşürüz.
Direktörü Sayın Şenol Güneş. Duygularım bastırılıyordu, bastırılmıyordu.
Bir taraftar çiçek vermek istedi.
Bize gelmiyorlar.
Bir taraftar çiçek vermek istedi.